Hepinize merhaba severler. Yeni bir videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorum bayağıdır video atmıyorum ama bunun sebebini hemen açıklayacağım. Biliyorsunuz ki Alfa'dan sonra Wild Rift ekibi sanki bilgileri bir mezara gömmüş ve o bilgileri anca kendileri mezara girince bizle paylaşacaklarmış gibime geldi. Yani Wild Rift'le ilgili bir tane bile bir bilgi paylaşmazsın be arkadaş. Yani insanlar bir iki tane bilgi paylaşayım da ortalık boş kalmasın der. Yok arkadaşlar, bunlar Alfa'yı bize sunduktan sonra kayboldu. Sanki mezara gömdüler yani bilgileri. Ama sonunda dediler ki bu ayın sonunda bir bilgi videosu paylaşacağız. İsterseniz hemen videoyu geçip bu konu hakkında biraz konuşalım. Şimdi Wild Rift ekibi bu ayın sonunda, yani Ağustos ayının sonunda Wild Rift'le ilgili bir video hazırlayacağını söyledi. Bu videonun içeriği büyük ihtimal beta'nın ne zaman çıkacağı hakkında ve oyunun gidişatı hakkında olacak. Yani bize şu ilerleyen günlerde büyük haberler bekliyor olabilir arkadaşlar. Bu büyük haberler arasında tabii ki de beta'nın ne zaman çıkacağı benim en merak ettiğim şey. Yani arkadaşlar şu gelecek iki üç günde Wild Rift ekibi hem Twitter'dan hem de YouTube'dan önemli bilgiler paylaşabilir. Vallahi heyecanla o bilgi videosunu bekliyorum. İnşallah beta hakkında ve oyunun gidişatı hakkında önemli bilgiler verirler de içimiz rahatlar. Çünkü bir iki aydır hiç yani hiçbir şey yok. Ha bu arada Wild Rift Play Store'da uzun bir aradan sonra tekrardan güncellendi ve artık otuz iki bit telefonlarda ve tüm orta düzey telefonlarda tekrardan kayıt olabiliyorsunuz. Tabii ki de herkes arkadaşlar telefonum kaldıracak mı, şu açacak mı, bu açacak mı diye soruyor. Herkes merak ediyor. Şimdi tekrardan bu konuya bir açıklık getireyim isterseniz. Biliyorsunuz ki League of Legends şu an dünyada en çok oynanan oyunların arasında yer alıyor. Hatta en çok oynanan oyun diyebiliriz. Bunun sebebi arkadaşlar kötü bir bilgisayarınız olsa da League of Legends oyununu F P S düşüklüğü de olsa, oyun ara sıra donsa da yine de oynayabiliyorsunuz. Yani oyun size bunu güzel bir şekilde sunuyor. Mesela Fortnite'da öyle mi? Kötü bir bilgisayarınız varsa ne P U B G oynayabiliyorsunuz ne de Fortnite. Ama League of Legends oyunu bunu size çok güzel sunuyor. Yani Wild Rift oyununda da tüm orta düzey telefonlar, yani J yedi işte ne bileyim A on gibi orta düzey telefonlarda açacak. Çünkü Riot Games oyununu insanlara sunmak istiyor ve altyapısını buna göre ayarlıyor. Hadi diyelim telefonunuz çok kötü bir telefon, Wild Rift'i yine de yüklersiniz. Yine oynarsınız. Ama oynanış kalitesi nasıl olur onu bilemem. Donar mı, F P S düşüşü mü yaşarsınız onu oyun çıkınca göreceğiz. Endişelenmenizi ve o kadar soru sormanıza gerek yok. Çünkü Riot Games bunu size ayarlayacaktır. Bunun altyapısını size sunacaktır. Tüm orta düzey telefonlarda açılacaktır. Yani Riot Games C S G O'nun sekiz yılda dokuz yılda yapamadığını bir yılda yaptı. Hile sisteminden bahsediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar tüm orta düzey telefonlarda açılacaktır. Tekrardan diyorum, Wild Rift öyle çok kapsamlı bir oyun değil. Yani G T A beş değil, şey değil, bu değil. O kadar kapsamlı bir oyun değil ki siz niye bu kadar heyecanlandınız, neden bu kadar böyle gerildiniz onu anlamadım. Merak etmeyin, sakin olun. Tüm orta düzey telefonlarda açılacaktır. Aynı Mobile Legends. Eğer telefonunuz Mobile Legends'ı güzel bir şekilde oynatıyorsa Wild Rift'i de güzel bir şekilde oynatacaktır.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna geldik. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız, Wild Rift'le ilgili bilgilerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de aşağı yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere, hepinizi seviyorum. Bay bay.